Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin merakla beklenen 30. bölüm setinden yepyeni ve ilk görüntüleri yayınlıyoruz. İşte Kerem Bürsin'in yepyeni kareleri sizlerle. Başrollerini Hande Erçel'in ve Kerem Bürsin'in paylaştığı Sen Çal Kapımı dizisi herkes tarafından sevilerek izleniyor ve tabii hiç kimse dizinin final yapmasını istemiyor. Çünkü izleyici bu diziyi çok sevdi. Oldukça güzel bir kadrosu ve konusu olan dizinin çekimleri hızla devam ettiriliyor. Ben de çekimlerden gelen yepyeni kamera arkası görüntüleri anında sizlerle paylaşıyorum. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer her zamanki gibi videolarımı beğeniyorsunuzsa kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.